Hedefler on ikiden vuruldu, yüzlerce metreden nokta atışlar yapıldı. Özel harekat polisleri gösterileriyle yine nefesleri kesti. Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Polisleri mezuniyetlerini kendi yöntemleriyle kutladı. Tamamlanan kırk üçüncü dönem Özel Harekat Kursu için mezuniyet töreni Ankara Gölbaşı'nda düzenlendi. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ve Jandarma Genel Komutanı'nın gelişiyle özel harekatçılar gösterilerine başladı. Önce hedefler nokta atışıyla yok edildi. Gösteri helikopter desteğindeki indirme operasyonuyla devam etti. Özel eğitimli köpeklerle temsili hücre evine baskın düzenlendi ve zanlı kıskıvrak yakalandı. Özel harekatçılar yakın savunma tekniklerini başarıyla uyguladı. Nefes kesen gösteriyi İçişleri Bakanı ve misafirler ilgiyle takip etti. Karadaki gösterileri büyük alkış alan özel harekatçılar gökyüzünde de yer çekimine meydan okudu. Törende en büyük heyecanı ise aileler yaşadı.
Nasıl, gururlu muyuz efendim?
Çok gururluyuz. Gurur duydum oğlumla.
Çok heyecanlıyız. Oraya gururla evlat gönderiyoruz biz.
Gurur duyduk. Bu P K K bunları görsün, bunlardan korksun.
Böyle bir vatan için çalışmak için çok uğraştım. Onu da Allah bana nasip etti. Bir oğlum daha var, onu da aynı polis yapmak istiyorum. Özel harekatçı. Bu P K K, terör hiç bunların hiç umurumda değil yani.